Ali Koç şey dedi, e, bu İzmir'deki derneklere yaptığı toplantı konuşmada Skriniar'ı dedi işte sezon başında alsaydık, sezon başında derken işte daha erken alsaydık yirmi milyona gelecekti ama şimdi altıya geldi.
Daha erken alsaydı.
Ama orada kritik bir nokta var. Tamam, yirmiden altıya düşmesi önemli bir şey. Ben bunu da demiyorum. Ya önemli değil, parayı basal. Hayır, onu demiyorum. Ama burada çok kritik bir nokta var. Skriniar sezonun ilk resmi maçında oynadı. Feyenoord maçında sahadaydı. Tamam, kampa yetişmedi ama Feyenoord maçında sahadaydı. Benfica maçı geldi, hala transferler yok. Nene falan gelmiş ama o da zaten oynayamayacak <laughs> benfica maçında. Yani bir oyuncuyu beklersin. Resmi maçında oyna. Feyenoord, hadi Feyenoord maçı ilk maçtı. Hadi onu geçtik ama benfica maçına da birçok transfer yetişmedi. Birçok transfer değil, hiçbir transfer yetişmedi. Ee, bu işte geç kalmanın sonucu. Yani o maça birkaç kadro, bazen bir oyuncu bile çok şeyi etkiler. Sen bu bu takıma iki tane, üç tane oyuncu gelmiş olsaydı, herkesi, bu arada her, herkesi de tamamlanmış demiyorum. Transferin tamamlanması gerekir demiyorum. İlla ki fırsat transferi için bir ya da iki oyuncuyu bekletebilirsin. Hani geçen sene nasıl Galatasaray son anda Osimhen'i aldı? Sen de Frans, fırsat transferi için bir iki oyuncuyu bekletirsin. Ama Fenerbahçe'nin en az dört beş eksiği var deniyor. Hala bekliyoruz ve bunlardan tamamlansa bile, Kerem tamamlansa, Nene tamamlansa bile oynayamayacaklar benfica maçına. Şey maçında da oynayamadılar zaten. Ee, Göztepe maçında da yine oynayamadılar. Yani burada yönetimin transferlerde gecikmesinin bu rotasyonu da etkilediğini düşünüyorum.